Şeyim var. Arşiv dökümüm var. Allah Allah. Onu sonraları bulmuştum ben ama. Allah Allah, nereye koymuşum ben?
Kime yazdın Ali amca bu şiiri?
Sabri Soğan sen besteledi bunu. Bir de Bursalı bir bestekar besteledi. İki tane bestesi var.
Oğlum 2000 dediğin 2000 eksik olmuyor mu?
İlk gazetecilikle ilişkim çocukken başlamış. Babamın kahvesinde toplanan eski gazeteleri alıp koltuğumun altına mahalle içinde satıyormuşum onları.
Kaç sene önce?
60 yıl, 65 yıl falan var. Yenişehir'de Yenişehir Postası diye bir gazete çıktı 59 senesinde. İlk gazete o. Ondan sonra o kapandı. Kısa sürede 20-25 sayı çıktı. Kapandı. Ondan sonra Hakikat diye bir Hakkı Yusuf tarafından bir gazete çıkarıldı. Ben kahvemizin 3-5 dükkan ilerisindeydi. Onun yanına gidip gelirken bir şeyler yazmaya, çizmeye başladım. Yani ortaokul ikinci, üçüncü sınıftaydım. 1500 lira bir dönüm tarla parasıydı o zaman Kocasu boyunda bir dönüm tarla vardı. Onu sattık 1500 liraya ama o kadar ki geri kalan malzemeyi alacak para yok. İbrahim Usta diye bir adam vardı, matbaacı, vilayetin altında, merdiven altında, iri yarı bir adam, Yalovalı. Peder güvenemiyor hala bana. Onun yanına götürdü. Adam baktı, bundan adam olmaz dedi ya.
Ne yapacaksın? Var mı dedi şey? Var dedim. Geçti tezgahın başına dizgi. Dizmeye başladım. Adam dedi bu arkadaş, bu çocuk bu işi yapar dedi. Daha 15-16 yaşındayım yani, 17 yaşındayım.
Evet.
<laughs> Böylelikle aldık geldik makineyi ama Ocak 1963. 1 Ocak 1963'te çıktı ilk sayı. 1962 Ekim'inden makineleri aldım falan. O toparlanma süreci bilmem ne 1 Ocak 63. Çünkü bir iki ay sonra da yerel seçimler vardı. Askere gittim geldim 2 sene öyle ama gazete çıktı yani.
Ara. Ha, çıkmaya devam etti.
Devam etti. Bir çırak yetiştirdim askere gidinceye kadar. Gazete devam etti. Yani bir tane gazete çıktı. O da havaalanı ilanları için. Tabii ki dışarıda basılıyor bilmem ne. Olmadı, alamadı, kapattı gitti. Ondan sonra 28-30 sene tek başıma çalıştım. Ben mi? 59 yıldır.
59 yıl.
O yıllarda gazetecilik gazetecilik gibiydi. <laughs> Şimdi gazetecilik yok. Ben halkla hiç şey yaptım gazeteciliği. Apartman gazeteciliği yapmadım. <laughs> Yukarı katlara, bana ulaşmak için yukarı katlara kimse çıkmadı. Hep buradayım ben. Hep bu dükkandayım. En sonunda belediye kızdı sattı, ben aldım yine. <laughs> Şimdi küçük bir ilçede yaşadığınız için insan ilişkilerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. O ilişkileri sürekli sıcak tutun. Şimdi bakıyorum bazı şeylerde öyle şey var ki, mesela adam hırsızlık yapmış, gazetelere geçmiş, haberini yapmış, bilmem ne yapmış ama sonunda iyi bir iş adamı olmuş, bilmem ne olmuş, şehrin tanınmış şeyi, o gazetede unutulmuş. Namuslu gazeteci olacaklarsa olsunlar ama yoksa hiç bulaşmasınlar. <laughs> Şimdi basın meslek ilkeleri diye bir şey var, orada asılı. Her zaman bir şey yapacağım zaman eğer tumturaklı bir şey varsa o ilkelere bakarım. O ilkeler geçerli benim için. Basın meslek ilkeleri var. Bu arkamda Atatürk'ün gençliğe hitabı var. <laughs> Babam okumayı seven bir adamdı. Gazete, birkaç çeşit gazete alınırdı. Herhalde oradan kaynaklandı. İlk offset Türkiye'de ilçeler bazında ilk offset gazeteyi ben çıkardım. 1989'da. Geçenlerde Bursa'da bir olay oldu herhalde. İznik'te bir gazeteci
Evet. Şantaj, rüşvet.
rüşvet. Meslek bitti yani. Gazeteci mesleği bitti. Haysiyeti bitti mesleğin. Haysiyeti kalmadı. 1963'te aldım herhalde Lüpiter. Lüpiter makine.
Onun banyosunu falan sen mi yapıyordun?
Yok, film olarak çekiyorduk, filmi gönderiyorduk gazeteye. Zaten Bursa'da gazetelerde klişe bile yapılmıyordu. Klişe Çetin abi İstanbul'dan geldi. Haber gazetesi çıktı Turan Tayanlar'ın.
Hı hı.
Turan Tayan yazı işleri müdürüydü. Onda ilk klişe orada başladı yapılmaya. Ondan sonra Bursa'da resimli çıkmaya başladı gazeteler. Yoksa İstanbul'da bu Dünya Gazetesi'nde basılan şeyler Ant Gazetesi'ne gelirdi klişeler. Orada <laughs> tekrar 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 kullanılırdı.
Sen
Yani başlamam mesleğe 17-18 yaş. Şimdi 58 yıl, bir senede Bilecik var, 59 yıl.
bir tane.
Devam ediyorum. O gazeteyle ilişkimi kesmemek için şey yapıyorum. Ayda bir şey yapıyorum. Ancak gücüm ona yetiyor. Bir de nitelik olarak belgesel bir gazetecilik yapıyorum.
Hı hı.
Yani sıradan bir gazetecilik değil. Böyle içinde Yenişehir tarihiyle ilgili belgeler, Yenişehir'le ilgili bilgiler, şeyler tam olarak yer alıyor. Hürriyet'in muhabirini yaptım. Hürriyet'in 8 sayfa çıktığı dönemlerde. Yani şu kadar bir haberin çıkması için 50 tane 100 tane haber yapıyorsun, anca koyabiliyorlar 8 sayfa, bölgesel sayfa da yok ya.
Evet.
O zaman ondan sonra Günaydın'ı yaptım. Günaydın'da 50 tane haber gönderiyordum. 5 tane haber çıkıyordu ama 50 tane haberin parası kadar para alıyordum.
Onlarla ilgili ne yapmak istiyorsun?
Şimdi Yenişehir'de çıkan bütün gazetelerin geçen yıla kadar olanların hepsinin arşivi var. 1959'dan bu yana çıkan gazetelerin hepsinin arşivi var. Hepsi saklı şey durumda. Özetlenmiş haberler, şeyler var o baktığın ciltlerde.
Bunları bir basın müzesi haline koymak istiyorum ve ilk ilçelerde yapılırsa eğer, ilçelerde ilk açılan basın müzesi olacak. Çünkü her şey mükemmelen duruyor. 58 yıl bitiyor benim burada. 58 yıllık bütün hikaye burada. <laughs> Bütün her şey burada. Ben bunlara böyle her sabah geliyorum, bakıyorum. Buraya gelmediğim zaman daralıyorum. Ruhum daralıyor. Açıyorum burayı, öğlene doğru oturuyorum. Kokuyu alıyorum. <laughs>